Muzaffer, bir elde kalkan, bir elde hançer, Serhat'e doğru.
Al elinde hançer. Ey şanlı asker.
Lay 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 lay.
Bir elde kalkan, bir elde hançer, Serhat'e doğru.
Elinde hançer.
Tamam, değiştirin.
Evet, devam.
Beni yak kendini.
Beni yak, her şeyi yak.
Bir yıldırım yakar hazırım.
Bir kıvılcım yeterken hazırım bak. İster okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Allah'ım ya.
Ateş. Devam. Başla.
Hadi.
Evet, şimdi başla.
Hababımı söyleyeyim mi?
Gönül çelen, gönül
Gönül çelen, gönül çelen.
Gönül
çelen, hiç
Biraz yavaş. Hem yarın.
Güzel söyleyin ama oynayın arkadaş.
Yordun beni gönül çelen.
Beni gönül çelen.
Hadi.
Bak durdular ha. Tamam dur başla.
De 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 de.
Binlerce söz var.
De.
Hadi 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 hadi.
La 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 la. La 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 la.
Dur. Ben senin olmadığın her yerde canım yeşillenirim.
Akdeniz akşam değil mi?
Yeter ki düş yakamda kudursa bile.
Akdeniz. Hadi hadi hadi. Anladım.
Kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali.
Bizi
Kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali.
Hey!
Bizim hava bilen yok mu?
Akdeniz söyleyeyim mi?
He? Söyle abi söyle. Dur dur.
Akdeniz akşam söyle.
Ben söylemem onu.
Akdeniz. Olmaz.
Kına gecesi şarkılar
Bir dakika. Dur.
Allah Allah.
Kınayı getir anne.
Biz de oradan bir grup. Maşallah biz, biz ne yapalım? Bir şey de.
Tepelere ev kurmaz.
Aman Allah. Ne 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 ne.
Yaptı.
Aşrı aşrı memleketi kız vermesin.
Vermesinler aman Allah.
Aşrı aşrı memleketi kız vermesin.
Aşkın aşkı memleketi vermesinler.
Şahan hadi.
Ay benim arzu kızım.
Ne kızım? Ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ay, kızım.
Dünyası kızım.
Ay.
Elimin bağı kızım.
Recep Recep.
Recep neydi?
Hani benim Recep.
Recep'im, Recep'im sana lira vereceğim.
Recep'im sana lira vereceğim.
Almazsan karakola gideceğim. Benim Recep'im, Recep'im.
Hani benim Recep. Recep olacağım.
Başı.
Maaşını
Bahriyeli yarim.
Var.
Neydi lan?
E bitti mi?
Hadi lan hadi hadi.
Ay ama duruyorlar, olmaz ki ya böyle.
Bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Tamam tamam tamam. Ne olur gitme. Bu parça verecek. Gitme. Ne yapmadın sen benim hayatım.
Çık çık alınla on yılda savaşta, on yılda on beş milyon geç yaratır yaştan tır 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 yaşta bütün dünyanın saydı başkumandan demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz Türk siperi.
Korkma
Ömer Şafak.
Herkes kendi alıp otursun daha iyi olur.